Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber pizza yapacağım. Önce pizza hamurumuzu mayalayacağız. Mayaladıktan sonra mayalanmaya bırakacağız. Pizza hamurumuz için bir tatlı kaşığı kuru mayayı bir tatlı kaşığı şekerle beraber aktifleştirdim ben. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzumuzu unumuza ekliyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar. Mayayı direkt buluşturmuyoruz. dört yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullanıyoruz. beş bardak unumuz var. E, tepsinize göre bunu çoğaltabilirsiniz. Ben buradan iki, beş bardaktan iki tepsi pizza çıkartacağım. Ama siz arzuya göre azaltıp çoğaltabilirsiniz bunu. Hemen e, yoğuruyoruz. Ne kadar su alacağını bilmiyorum. Biraz e, tabii ki şey bir hamur olacak. Ele gelir bir hamur olacak. Çok katı bir hamur olmayacak. Suyumuz ılık. Hamurumuzu yirmi dakika kadar mayalandıracağız. Biraz daha su istiyor benim hamurum. Pizza hamuru aslında çok pratik. İnanın başka hiçbir şey katmanıza gerek yok. Maya, tuz, şeker, dört kaşık da sıvı yağ. Sıvı yağı isterseniz azaltabilirsiniz de. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. yirmi dakika mayalandıracağız. Oda sıcaklığına göre değişir. Evet arkadaşlar, benim hamurum mayası gördüğünüz gibi çok güzel geldi. Kullanacağım malzemeleri göstereyim. Bu malzemeler her zaman değişebilir. Önce domates sosum. Domates sosunuz olmayabilir. Bunun için ketçap veya salçanızı sulandırırsınız. İçine biraz karabiber. Bu arzuya göre değişebilir karabiber de. Biraz tuz. Biraz kekik. Bunları karıştırıyoruz. Bu hamurumuzun tabanını oluşturacak. Domates, benim domates konservem vardı, onu kullanacağım. Zeytinlerim, siyah yeşil zeytin. Arzuya göre tek zeytin de kullanabilirsiniz. Ben bugün sucuk ve hindi füme kullanacağım. Sivri biberim vardı, onu doğradım. Mısırım ve kaşar peynirim. Bu çeşitlendirmeyi değiştirebilirsiniz. Tavuklu bile yapabilirsiniz. Hatta sadece sebzeli de yapabilirsiniz. Elinizde ne malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi hamurumu açmakla başlıyorum. Tezgahımı unladım.
Bir tepsilik hamurumu alıyorum. Gördüğünüz gibi önce peze haline getiriyorum. Sonra da açıyorum. Evet, hamurumu açtım gördüğünüz gibi. Tepsime alıyorum. Tepsimde de elimle daha büyütebilirim. Tepsiye göre. Tepsime aldığım hamurumu ne kadar ince seviyorsanız ona göre ayarlarsınız. Biz çok kalın sevmediğimiz için ben bayağı bir ince yaptım. Yağlı kağıt kullanmak zorunda da değilsiniz ayrıca. Onun yerine un da koyabilirsiniz altına. Kıymalısını yaparsınız. Tavuklusunu yapabilirsiniz. Elinizde ne varsa sebzelisini yapabilirsiniz. Ispanaklı olur, pazılı olur. Üzerine bir yumurta çırparsınız. Her türlüsü olabilir. Evet, benim pizza hamurum tamam. Şimdi bunu ben çatallıyorum. Çatallama nedenim fazla mayalanıp kabarmasını istemiyorum. Evet, her yerini çatalladıktan sonra domates sosumu, dediğim gibi salçanızı sulandırabilirsiniz. Domates sosunuz yoksa onu sürebilirsiniz. Ketçabınızı sürebilirsiniz. İçine karabiber, tuz atın, lezzet veriyor ama. İsteyen atsın, istemeyen onu da atmayabilir. Bunu tamamen tabanına sürüyoruz. İnanın bu hamur, bu pizza çok güzel oluyor. Hamurun denemenizi isterim. Bu hamurla pek çok şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sosumuzu sürdük. Şimdi kaşarımızı üzerine gezdiriyoruz. Kaşarımız bol bol olabilir. Az da olabilir aslında. Biz sevdiğimiz için ben biraz bol koydum. Açabiliriz. Kaşarlardan sonra domates. Benim konserve domatesim vardı. Taze domates de doğrayabilirsiniz. Böyle ara ara domateslerimizi ekliyorum. Çok pratik. Gördüğünüz gibi çok basit bir pizza. Hiç hazır sipariş vermenize gerek yok. Ton balıklısını da yapabilirsiniz. Ton balıklısı da güzel oluyor. Ben bugün evimde bunlar vardı. Bunlarla yapıyorum. Mantar da atabilirsiniz. Biz çocuklar ne seviyorsa onu içine koymayı tercih ediyorum. Evet, pizzam hemen hemen tamam sayılır. Birazcık sivri biberimi atıyorum.
Ben iki tane sivri biber doğradım ama bir tanesi bile yetecekmiş gibi görünüyor. Yeşil zeytin. Biraz siyah zeytin. Gördüğünüz gibi malzemeleri bol bol doldurmaya hiç gerek yok. Böyle daha güzel oluyor. Emin olun, daha fresh. Ve şimdi hindi füme kullandım. Dediğim gibi şart değil. Siz ne severseniz. Ama bizimkiler seviyor. Karışık pizza gibi yapıyoruz. İnanın yaptıktan sonra göreceksiniz ki malzemeler çok uygun, çok ucuza mal edeceksiniz. Aldığınıza hiç değmeyecek. Ve gayet içine ne koyduğunuzu bildiğiniz için sağlıklı bir pizzanız olacak. Şimdi üzerine biraz da mısır gezdiriyorum. Benim pizzam hazır, fırına vereceğim. Pizzamız pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamuru var. İncecik oldu bizim pizzamız. Kesmesi de çok kolay gördüğünüz gibi. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.